Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu sabah vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bildiğimiz ve bilmediğimiz, gördüğümüz ve görmediğimiz bütün hayırları bize ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün sıkıntılarımızı, dert ve kederlerimizi bizden gider. Ey Allah'ım! Bildiğimiz ve bilmediğimiz, gördüğümüz ve görmediğimiz bütün şerlerden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bugünün hayrını ve bereketini senden niyaz ediyoruz, bize ihsan eyle. Bugünün şerlerinden de sana sığınıyoruz, bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Musa aleyhisselamın şu duasıyla biz de sana niyaz ediyoruz. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli vec'alli veziran min ehli Harun ve ahi eşuddu bihi ezri ve eşriku fi emri key nusebbihake kesiran ve nezkureke kesiran inneke kunte bina basiri basir. Ey Rabbim, benim göğsüme genişlik ver, bana işimi kolaylaştır, dilimdeki bağı çöz, sözümü iyi anlasınlar. Bana ailemden birini, kardeşim Harun'u yardımcı yap, onunla sırtımı güçlendir. Onu işimde ortak yap ki seni çok tesbih edelim, seni çok zikredelim. Şüphesiz sen bizi görüp duruyorsun, duyuyorsun ey Rabbimiz. Biz de bu dua ile sana niyaz ediyoruz. Bütün işlerimizi kolay eyle. Sıkıntılı olan her şeyden sana sığınıyoruz. Zorluklarımızı kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Rabbi inni zalemtu nefsi fağfirli. Ey Rabbim! Ben kendime yazık ettim, sen mağfiretinle benim suçumu ört. Rabbi neccini minel kavmiz zalimin. Ey Rabbim! Beni bu zalim topluluktan kurtar. Ey Rabbimiz! Bütün İslam alemini zalimlerden kurtar. Dünyada zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle Allah'ım. Onlara fetihler nasip eyle. Onların derdiyle dertlenmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Müminler olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün düşmanları, zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Ümmet olarak basiret ve ferasetimizi arttır. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Hazreti Süleyman aleyhisselamın sana yaptığı şu dua ile biz de sana dua ediyoruz. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metikelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdahu ve edkhilni bi rahmetike fi ibadikes salihin. Ey Rabbim! Bana ve anne babama verdiği nimetlerine şükredebilmem ve senin razı olacağın salih amelleri yapabilmem için bana imkan ver. Rahmetinle beni iyi kulların arasına ilhak eyle. Rabbi gfirli ve hebli mülken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ey Rabbim, beni bağışla. Bana benden sonra hiç kimseye yaraşmayan bir egemenlik ihsan et. Şüphesiz daima bağışta bulunan yalnızca sensin sen ey Rabbimiz. Vehhab ismi şerifin hürmetine bize iyilikler ve güzellikler hibe eyle. Ey Rabbimiz! Ey dualarımıza icabet eden yüce Rabbimiz! Kur'an-ı Kerim'de dua edin icabet buyurayım buyurdun. Ey Rabbimiz! Biz de sana niyaz ediyoruz. Dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz bütün hayırları bize ihsan eyle. Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize sonsuz hazinenden bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Rızıklarını bereketlendir Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi her türlü isyandan ve nankörlükten, kötü huy ve ahlaktan muhafaza eyle. Gençlerimize güzel ahlak ihsan eyle. Onları ıslah eyle, müttakilere imam eyle Allah'ım. Allah'ım, evlerimizi her türlü nazardan, kötülükten, sihirden ve büyüden, bütün şerlerden muhafaza eyle. Evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Rabbimiz, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eyle. Dualarımızı kabul eden ancak ve ancak sensin Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi muhtacına muhtaç etme. Biz sadece sana muhtacız. Allah'ım, bizi yoktan var eden sensin. Varlığından haberdar eden sensin. Bizi hidayete erdiren sensin. Bizi hidayetten ayırma, dosdoğru bu yoldan yürümeyi, senin rızan doğrultusunda bütün ibadetlerimizi yapmayı ve hayatımızı, her türlü hareketlerimizi rızan doğrultusunda yapmak hususunda bize yardım eyle Allah'ım.
Allah'ım bu dünyada hayırlı, sağlıklı, güzel, bereketli bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan tam bir iman ile, tam bir teslimiyet ile sana kavuşan kullarından eyle bizleri. Ahiretin de bütün sıkıntılarından beri eyle. Hesabımızı kolay vermeyi bize nasip eyle. Sırat-ı müstakimden hızlıca geçmeyi, Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Rabbimiz bizi arşın altında gölgelendir. Allah'ım bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, güçlü ve kuvvetli eyle, birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birliğimize kasteden fitnecilerin, zalimlerin tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Ey Rabbimiz, Rahman ve Rahim olan sensin, Malikül Mülk olan sensin, Celal ve ikram sahibi olan ancak ve ancak sensin, her şeye kadir olan sensin, her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin. Rabbimiz bütün dualarımızı, namazlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri ve bütün ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Sonsuz hazinenden bize de ikram eyle. Rabbimiz hastalarımıza acil şifalar, borçlulara kolay edalar ve geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.